Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hayatınızda gerçekten çok önemli bir yere sahip olan, iş hayatınızın başından sonuna kadar sizin peşinizi asla bırakmayan kariyer yalanından bahsedeceğiz. Okulu bitirdiniz, okul hayatında bir dünya paralar harcadınız. Ve girdiğiniz bu çaba içerisinde çalışmalar sonucunda üniversiteyi kazandınız. dört yıl, beş yıl, altı yıl okudunuz, bitirdiniz. İş hayatına atıldınız. Ve bu çalışmaya başladınız. İşte kendi kendinize dediniz ki, ki ben bu maaşı çalışacağım, kariyer yapacağım. Kariyer yaptıktan sonra da ileride kariyerime mütakip daha iyi işlerde veya daha iyi ücretlerde çalışacağım. Kariyer yapmak nedir? Kariyer diye tarif edilen şey, patronunuzun iki dudağı arasındaki cümleye, çıkacak olan cümleye bakıyorsa kariyer diye bir şey yoktur arkadaşlar. Kandırılıyorsunuzdur. Kariyer bizim gibi gelişmemiş toplumlarda eğitim görmüş, kalifiye personelin geleceğe dönük daha iyi maaşlar alabilme umuduyla bugün için daha ucuza çalıştırılabilmesinin profesyonel yoludur. Neden düşük maaş alıyorum? Neden daha iyi şartlarda çalışamıyorum dediğinizde, bu soruyu kendi kendinize sorduğunuzda hemen karşınıza size cevaplayabileceğiniz ve kendi zihin dünyanızı oyalayabileceğiniz mantıklı bir cevap verirler. Kariyer yapmalısın ki daha iyi işlere ve daha yüksek ücretlere çalışabilme fırsatı elde etmelisiniz. Bu kapitalizmin iş dünyasına daha ucuza emeği veya bilgiyi nasıl kiralayabileceklerini gösteren en önemli iletişim aracıdır. Gencini, yaşlısını, <laughs> işe yeni başlayanını, sen kariyer yapıyorsun. O yüzden ucuza çalışıyorsun. Bak kariyerini yap, sonra daha iyi firmalarda daha iyi yerlere geleceksin diye kandırabilme fırsatı verir büyük firmalara. Biz kurumsal bir firmayız. <laughs> Bu cümleyi eminim çok duymuşsunuzdur. Biz burada bir aile şirketiyiz. Türkiye'de yapılan istatistiklere göre bir kişinin iş değiştirme sıklığı on bir ayda birdir. Bu hemen hemen her sektörde aynıdır. Kendinize bu soruyu sorar mısınız? kırk yaşının üzerinde çalıştırılan kaç insan var şu an çalıştığınız şirkette? Ya hiç yok, ya bir kişi ya iki kişi değil mi? İşte özel sektörün realiteleri karşınıza yavaş yavaş çıkmaya başlamıştır. Bu yüzden gençlik yıllarınızdan itibaren kesinlikle kariyer yapıyorum tuzağına düşüp düşük ücrete çalışmayı kabul etmeyin. Ben burada sadece gözlemlerime dayanarak çevremde gördüklerimi size aktarıyorum Gerçekler T V olarak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.